Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Bugün sizlerle Lucky Block'la modlarla karşınızdayız. Yani Lucky Block'larla
Mod çekeceğiz arkadaşlar. Lucky Block modu. Çok heyecanlıyız, bizden ne olacağını bilmiyoruz.
Aynen.
Neyse hemen başlayalım.
Hadi.
Başla.
İlk ben başladım. Geç.
Başla hadi. Oo, iyi.
Oo, ne çıktı lan?
Hop, iki tane koydum yanlışlıkla.
Tamam. Kır.
Hop. Lan.
Boş çıktı.
Bir bok çıkmadı. Tamam hadi.
Ben iki tane kıracağım.
Yok hayır, ben bir tane kırdım.
Tamam, o zaman bekle. Onu kırma.
Kırmadım ben. Bir tane blok kaldı şu an bende.
Ben uzaklaştım. Boş, tamam, kır.
Hop. Neden boş çıkıyor lan?
İki tane koydum.
Bir tanesini kır.
Tamam, çık.
Hop, iksir çıktı, al.
Ver.
Al.
Tamam.
Onu kırma. Kırıyorum.
Kır.
Hop. Oo, golden. Alamadım.
En sonunda savaşacağız arkadaşlar.
Oo.
Öldüm, eşyalarım gitti.
Zıvıt çıktı, zıvıt çıktı. Al bak, lucky bloklar orada, lucky bloklar orada.
Yok, var burada.
Bir dakika, ben goldenları neden alamadım? Bir dakika arkadaşlar, hemen geri geleceğiz. 2 dakika durdur bastı.
Tamam, dur. Geldik arkadaşlar, Efecan'da çekim kadar oldu. Gel.
Hop, ben bu blokları kırmadım mı?
Kırmamışsın gibi gözüküyor bende.
Kırayım mı?
Kır. Bir tanesini kır.
İki tanesini kırayım, hiçbir şey çıkmayacak zaten. Tamam. Oo, senin tepende koyun duruyor lan.
Nerede lan? Vallahi <laughs> çok güzel.
<laughs> Arkadaşlar görüyor musunuz?
Sana bakayım bir dakika, sen boz.
Gel hadi gel. Kır.
Çık.
O ben kırmıyor muydum?
Hayır, ben kırıyordum.
Za.
Za om om oha.
Oo. Örs düştü.
<laughs> Örse bak nerede duruyor.
<laughs> Neyse artık şimdi ben kırıyorum.
<laughs> Kır. <laughs> Hadi lav gelir, hadi lav gelir.
Hop. Hop hop hop. Hop. Takla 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 takla.
Savaşacağız arkadaşlar.
Takla.
En sonunda savaşacağız var.
Lava akmıyor lan.
En sonunda savaşacağız arkadaşlar.
Lava akmıyor.
Golden Apple çıktı. Golden Apple çıktı.
Çıktım ben.
Neden?
Çıktım ben.
Tamam.
<laughs> Ölmedim.
Tamam. En sonunda savaşacağız arkadaşlar.
Aynen kır hadi.
Ben kurdum ben. 5 tane golden apple.
Tamam kırıyorum. Kırdım.
Boş.
Takla. Hop iksir.
Ver. Ben şu anda lucky iksirlerim var.
Hop. Boş çıkıyor lan.
Öldüm ben.
Gece falan oldu.
Öldüm ben. <laughs> Öldüm.
Arkadaşlar gördünüz mü? Oo lan bana dalıyor lan bunlar. Bana dalıyor lan.
Dur. Eşyalarımı alayım.
Öldüreceğim onları.
Difficulty 0 alacağım onları.
Bana ne lan?
Öldürülmez Efecan onları.
Bana ne difficulty? Tam şimdi biri al difficulty.
Aldım de.
Tamam. Sabah ne, gece neden oldu lan?
Bilmiyorum.
Açtın mı difficulty?
Açtım açtım bir.
Hop. Oo körlük. Körlük. Çık.
Kör oldu.
Oo kör oldum. Göremiyorum. Ha tamam.
Bana bir tane daha çıktı.
Lan lan. Abi difficulty'yi kapat.
<laughs>
Ölüyorum. Oo Diamond Sword.
Hayır ya yeni.
Neden alamıyorum?
Ben ne dedim? Oo Diamond Sword. <laughs>
Ben neden alamıyorum?
Ha bilmiyorum.
Bir dakika arkadaşlar, hemen geri geliyoruz tekrardan. Kırdığıma pişman.
Geldik arkadaşlar. Arkamdan vurdu şerefsiz. Şerefsiz.
Evet devam ediyoruz arkadaşlar.
Ben sıra bende, sen kırdın.
Dur şunu da kırayım.
Yok sıra sen.
Oo Diamond Sword tamam. Ama neden gelmiyor ya?
Kır bloğu yerdekini, yerde blok. Olduğu blok kır. Aşağı düştüm, git almaya çalış. Aa, geldi.
Ah yok. Gelmedi. Hop hop hop. Ben neden alamıyorum ki?
Yok.
Almaya çalışsana şunu be.
Yok ki. Baksana.
Allah Allah. Neyse tamam hadi devam et ya.
TNT cipsi geldi.
<laughs> Geberdi arkadaşlar.
Oha. Eşyalarım yanacak, hayır. Lucky bloklarım ha.
Kaç kaçız?
Ha?
Difficulty'yi açıp kapatsana.
Benim öldüm ya.
<laughs> Gerizekalı. Senin kılıcını bir kere almaya çalışacağım. Seninkini alabiliyorum.
Ver.
Demek ki bu alınmıyor, bir dakika.
Hayır
Bana çıkan alınmıyor galiba.
çünkü orada şey yoktu Efecan. Kılıç yok.
Hop TNT düştü. Şey burada olan bloğu kırdım, ben kırmadım şu an bloğu. Patlamadı lan bu.
Hadi gel. Bende sıra.
Patlamadı. Hayır bende dur.
Hadi koy. Koy hadi koy. Kır.
Kıramıyorum. Heh. Kırdım.
Kaç tane bloğun kaldı?
23.
20.
Ne oldu? Ne hop.
Error verdi.
Hop.
Zombi.
Şey yap, bir dakika kapat aç. Tamam.
Kırdın mı?
Evet.
Ne çıktı?
Bak. Oo!
Öleceğim. Kaç.
Arkadaşlar böyle başka başka bölümler gelecek.
Üf, araya aldı.
Difficulty'yi kapat aç. Kapat aç. Bana dalıyor bunlar. Aç ha tamam.
5 tane golden apple. 19 tane şey.
Ok var orada. Aç kırdım.
Tamam bir dakika ne çıktı?
Bok çıktı.
Efecan sana da bok çıkıyor kardeşim.
Bir bok çıkmıyor ki.
Bokların hayırlı olsun Efecan.
<laughs>
<laughs>
Bir bok çıkmıyor ki.
TNT amına.
Oo. Yere düştü.
Baksana. <laughs> Patladı. Oho. Oho.
<laughs> Hop hop, difficulty'yi kapat aç.
Efecan yere bak. Efecan ya. Kapamayacağım artık. Yanımda dur. Diamond Sword'um var benim.
Kırdım. Bak lan.
Baş çıktı. Baş çıktı. Efe, oh.
Golden.
Oh, golden apple. Yürü yürü. Aga.
Kırdım. Oo, körlük verdi.
Çok güzel.
Körüm. Hop hop hop.
Ben olmasam 10 tane golden apple'ım var.
Ha tamam. Körlük gitti tamam.
Savaşacağız Efecan.
Yürü lan. Oy.
Oo, kaç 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 kaç.
Ölüyorum.
Yarım kalbim var, yarım kalbim var.
Abi difficulty'yi açma.
Ya.
Kapat.
<laughs> Difficulty'yi kapatalım artık Efecan.
Tamam hadi kırıyorum.
Açık kalmasın difficulty.
Kırdım. İksir verdi.
Ben daha senden daha avantajlı.
Ama alamıyorum. Şunu almaya çalışsana bir.
Oo, golden apple verdi. Yok ki bir şey. Kırmamışsın.
Kırdım ya.
Blok burada duruyor.
Bak. Kır.
Üstünde duruyor ya.
Kır.
Kırdım. Lav şey çıktı bana ne usta.
<laughs> Ama ben kırdığımda iksir çıktı bak.
Ölmedim. Ölmedim.
Ben kırdığımda iksir çıktı bak.
Çıkamıyorum da lan.
Gerizekalı.
Ben buradan repair yapayım bari.
Bekle bekle bak şey yapıyorum dur.
Oha!
Bak bak kırıyorum gel.
Hadi nerede? Ne taraf vuruyor lan? Örümcek gözümle vuruyorsun.
Baş çıktı.
Kır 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 kır.
Kırılmıyor.
Karı karı karı.
Ulan buna kırılmaz bir şey çıktı. Ah kırıldı.
Aşağı hadi. Hadi.
Aban.
<laughs>
Abana şişko.
Of.
Üstünden atlat. Çıkamıyor ki. Topu. Arkadaşlar bana hiçbir şey çıkmadı ya.
Öldüreceğim çünkü o Efecan'a vuramıyorum ben. Öldüreceğim, benim diamond kılıcım var.
Hayır abi bana ne ya?
Bana ne be, çıkart.
Oğlum ben öndeyim zaten şu an.
Derken.
Ben seni yeniyorum. Hop yanlışlıkla vurdum.
Yürü lan.
Ben seni yeniyorum oğlum, sen kaç kere öldün?
Deathmatch şey yapacağız. Bir dakika error verdi. Deathmatch yapacağız.
Kırdım. Yine körlük.
Deathmatch yapacağız Efecan.
Körlük.
<laughs>
Körüm. Ha tamam.
Çık.
İksir.
Bırak. Deathmatch yapacağız. Sonra 3 kere öldüren kazanır.
Hop TNT düştü.
Ben geri çekildim mi?
Ben de çekildim.
Çok patlıyor TNT.
Patladı mı?
Patlamadı.
Neden şu an bende böyle kaldı? <laughs> Kaldı lan burada TNT.
<laughs> Patlayacak.
Patlamıyor. <laughs> Neyse tamam hadi. <laughs> Hadi devam et hadi.
Vurayım bir kere be.
Hayır.
Çok tatlı duruyorsun.
Hadi hadi. Blok mu var burada?
Evet, blok gözüküyor bende.
Sana bug var.
Sende var. Siktir TNT.
Hani?
Karda TNT var.
TNT var dedim, adam gitti TNT'nin içine. TNT var dedim. Benimkiler patlıyor, patlamamazlık yapmıyor. <laughs> Adam direkt TNT.
Eşyalarım nerede?
Bende değil.
Bloklarım nerede?
Bende değil.
Bloklarım yok.
<laughs>
Ama hakikaten bloklarım yok.
TNT patlar benimki işte. <laughs>
Benimki neden patlamıyor?
Arkadaşlar gülme krizine girdim burada.
Peki bloklarım nerede?
<laughs> Bende 12 tane var. Arkadaşlar kendi benimkiler patlamazlık yapmıyor. Direkt patlıyor benimkiler. Ben kaçtım. Emrecan direkt içine girdi. Burada mı diye.
<laughs> Neyse arkadaşlar.
Bu videoda bu.
Şimdi burada sonlayalım. Benim bloklarım yok oldu. Oraya gittiğime pişman oldum.
Arkadaşlar yaptığı şey bu. O TNT var orada patlayacak dedim. Burada mı dedi, boom etti.
<laughs> Bu.
Burada mı?
<laughs>
Gel Efecan. Bitirelim bu videoyu burada. Yanına geleyim bir dakika, bitirelim videoyu.
Lan ne oluyor?
Dur dur. Herkese görüşmek üzere.
Dur bekle, şöyle bitirelim dur.
Ha, aynen. Yok ben öyle bitirmeyeceğim.
Ay.
Herkese görüşmek üzere arkadaşlar. Ben Emir. <laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar.
Ben Efe.
Like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bye bye.
Bugün görüşmek.
<laughs> Bitti.
Çok güzel bir bitiş oldu lan.
Kapat.